Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sohbetlerimiz taktiksel ekipmanlar, avcılık, kampçılık ekipmanları ve bunların maceraları üzerine. Bugünkü çalışmamız çadır kurulumu ve karşılaştırması olacak. Elimde uzun süredir kullandığım M H yüz Fresh Black çadır var ve yeni almış olduğum Teton Vista iki hızlı kurulum çadır var. Şimdi bu çadır başlangıç seviyesi bir çadır, versatile bir çadır, uygun fiyatla alabileceğiniz kaliteli bir çadırdır. Fakat yaz aylarında aşırı nemli ve rüzgarsız olan yerlerde sera etkisi yapıyor. Fresh Black olan katmanı içeri hava almasına müsaade etmiyor. Pencerelerini ve kapılarının ön kısmını açmanıza rağmen hava transferi yapamıyorsunuz. Çünkü içinde klima yok. Şimdi iş görmüyor mu? Görüyor. Ben mesela o üstündeki koruyucu katmanı atıp sineklikle yatmışlığım var. Hani bunu Mersin'de yaptım. Mersin sahilde esmeyen bir havada sıcak bir deneyimim var. Yani o zaman benim beklentim çok büyüktü. Çünkü yirmiden fazla video izlemiştim YouTube'da. E, dürüst olmak zor. Yani çünkü ben mesela cebimden aldığım için eleştirebilirim. Yani e, bunları sadece bir kenarda tutun, aklınızda olsun. Yani illa benim dediğimi yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir tercih olarak değerlendirin. Çünkü ben sponsorlu değilim. Sizler gibi cebimden alıyorum. Şimdi kurulum zamanlamasına ve birebir karşılaştırmasına geçelim. Beraber kuralım. Öncelikle zemininize bir altlık sermelisiniz. Yani bunu bir branda olarak kullanabilirsiniz. Veya bu benim yaptığım gibi şöyle alüminyum kaplamalı zemin matlarından alabilirsiniz. Ama brandalar daha ucuz olacaktır. Yani normalde kendi verilerinde zaten yazar. O ölçüme göre bir altlık alın. Bu sayede çadırınızın alttan delinme ihtimali azalacaktır. Kronometremizi başlatalım.
üç dakika kırk beş saniye. Yani her şeyin üzerine atmamız aldı. Ben bir kurulumunda birazcık vakit kaybettim. Neden? İlk defa kuruyorum bu arada sizlerle. Şimdi zemin matımız var. Onun dışında kendi üstündeki katmanını attık. Yine kronometremizi başlatıyoruz.
dokuz dakika kırk saniyede bunu kurduk. Yani arada baya bir fark var. Onu söyleyeyim yani. Şimdi tabii ki şimdi kolay kurulum tüm çadırın tüm özelliklerini eleştirmek veya yeterli bulmak için bir ölçü diyemeyiz. Fakat ihtiyaca göre arasındaki farkları hem sizle bir değerlendirelim. Şimdi öncelikle bu çadırımız tek kapılı. Bakın. Şimdi bir de şunu göz önünde bulundurun. Arkadaşlar şunu elinize aldığınızda çok net fark edeceksiniz. Bunun herhangi bir şekilde hava alan bir özelliği yok. Yani bu klima değil, fresh black değil, sadece black. Yani fresh kısmı yok, onu söyleyeyim. Bunların kendi alt kısımlarından esnetebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu sizin için bir açıklık olur. Yine şu kısım yine bir açıklığımız şurası. Şurada bakalım. Bunların kendi içinde de oluyor. İçinde de oluyor yani açıklık yapsın diye, hava aldırmak için. Bunları normalinde uzak bir yere e, takıp hani altındaki boşluk sayesinde oksijen alımını arttırabilirsiniz uzağa doğru.
Yine şuradan bir gerdirmesini yapalım. Var mı? Varmış. Bakın arkadaşlar. Şu da size bir gerginlik sağlayacaktır. Aynı şekilde şu pencereleri de açabilirsiniz ama sivrisinek gelmesi durumlarında size etkileyecektir. Yine şurada bir tane girişimiz var. Yani bunlar bizim havalandırmamız. Şimdi şuraya bir bakalım önce. İçine bir girelim. Oh, zeminimiz çakıllı. O yüzden bayağı bir hissettiriyor, onu söyleyeyim. Evet. Şurada bir kapımız var. Yani bir kapımız burada var. Bir kapımız diğer tarafta var. İki taraftan da açılıyor. Gökyüzünü izlemek isterseniz üstü açık sineklik olarak kullanabilirsiniz. Ben içerideki hissiyatı söyleyeyim. Şöyle bir yatayım. Ha bir boy olarak bakalım. Ben bir yetmiş üçüm arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hani şöyle ayaklarımdaki konuma da bir bakın. Yani ayağın hafiften değiyor. Şöyle. Şimdi hep söylüyorlar. Abi ben sığıyorum, bir tek sen sığmamışsın. İnşallah ki boyum uzar benim. Tamam mı? bir yetmiş üç boyundayım. Yani sen sığıyorsun bir seksen iken ben bir yetmiş üç sığamıyorum ya. Demek ki uzamışım ben. Yani böyle bir durum var. Şimdi şöyle bir olay da var. Şunu da ekleyelim. Şu ayağımın değdiği yer, ben şimdi kenarda gergi çubuklarını takmadım. Gergi çubuklarını takarsam birazcık daha uzağa gelir. Boy olarak benim için yeterli. Yani şöyle rahat ediyor muyum? Ediyorum. Sera etkisi olarak çok ağır bir sera etkisi hissetmiyorum. Ama şu bir gerçek, hani e, diğer tarafında mesela şu pe, şu sinekliğin kapatılıp ikinci tarafında açılması lazım. Birazcık daha hava alışını arttırmak için. Yani onu göz önünde bulundurun. Şurada bir tane daha şey olacak bunun. Ee, dıştan bakarız yine. Burada bir tane bakın penceresi var. Bakalım arkada var mı? Şurada eşya koymak için yerimiz var. Başka ekstra bir pencere konmamış. Şu sadece bunu düzelteceğiz şimdi. Şimdi bunun gergi çubuklarını takmadım. Çivileyip takmak lazım. Ona göre de verimi artacaktır. Yani bakın şuradan gergi yapmak isterseniz burada var. Şurada var. Yani bunlar direkt üstüne böyle atılıp böyle kalmıyor. İpleriyle birlikte gerdirmeniz lazım. Şimdi bir eleştiri olarak söyleyeyim. Bunun yanında çubuk çıktı. İp çıkmadı. Yani ben parakort kullanırım daha sonra. Bakın eşya koyabilmek için üstte tente bir parça konmuş. Çubukları var. Ama ip yok. Yani bunu alırken abi ip yok, beni kandırdılar mı diyebilirsiniz. Şimdi kimden aldığınız da önemli. Ben şimdi dediğim gibi sponsorlu değilim. Ee, yani size Güvendiğim, hani alınabilir diyeceğim bir e, link olursa şimdi şey ekleyeceğim açıklamalar kısmına. Siz de oradan değerlendirin. Yani bakalım çubuklarını da. Evet, çubukları böyle. Yani var mıymış ki dört, altı, yedi tane çubuk var. İçinde çıkan mallar bunlar. Arkadaşlar işte hani kitapçı falan, hani şöyle yapıştırması falan var içinde. Şimdi bu arkadaşa gelelim. Şimdi içine bir girelim. Şimdi arkadaşlar bilek unsuru açısından gerçekten ışığı kapatır. Hemen şimdi sizinle bir kapatalım. Hani o Fresh Black'in hani özelliğinin farkını bir görün isterim. Yani şöyle. Yani bunun da artısı var, bu çöp değil. Tamam mı? Yani şimdi beni eleştirenler ilk önce beni bir dinlesinler. Yani sonrasında yorum yapsınlar. Şimdi birçok adam e, videonun birinci dakikasını izleyip ondan sonra bana giydirmek istiyor. Ha şimdi ama şöyle bir şey var. Adaletli olalım. Tek taraflı olmasın. Şimdi hemen bir bakın. Üstte gördüğünüz üzere şeyler var. Hava kanalları var. Bakın şurada bir. Şurada iki. Şu altı bakın esnettik. Şu altı esnettik. Şurada esneyebilir. Çünkü e, iple birlikte gerdireceğiz bu arkayı. Yani şu e, üst kısımda hani mesela güzel bir şey. Bakın şurada e, işte lamba asmak için bir tane çengelimiz var. Şu an e, videoyu çektiğim tarih e, Eylül. Yani şimdi Eylül ayı dediğiniz zaman serinlik olması lazım. Yani şu an dahi mesela içeride e, bir sera etkisini hissettiriyor. Yani e, hava kanallarının çoğunu açmanız gerekecek. Yani özellikle şöyle söyleyeyim. Ya vahşi hayvanlardan korunayım, benim içeride olduğumu bilmesinler, tamamen kapalı olsun. Ya da atıyorum sadece alttaki kanallar beni idare eder mi derseniz idare etmez. Yani e, black kısmı güzel. Çoklu çadır kurulduğu zaman birden fazla kişi çadır kurarsa yan yana ailevi hayatınız olur. Yanında işte kız arkadaşın, eşin, işte çoluğun çocuğun olur. Ha, bu black çadırın artısı burada başlıyor. Yani böyle olursa evet doğru. Yani çok büyük artısını görürsünüz. Ama eğer ki e, siz hani çadır olarak düşündüğünüzde ben işte zaten ben solo çadır yapıyorum dersiniz. Tek kişi kalıyorum. E şimdi içeride de pişmek istemiyorum derseniz yaz ayları için tavsiye ettiğim bir çadır değil. Yani mevsim normallerini on derece alta düşürüyor. Biz diyor ısı ölçümünü yaptık. Tamamen yalan.
Yani mevsim normalinden daha sıcak hissediyorum şu an. Yani tekrar söylüyorum, bu buna düşman falan değilim. Benim çok ekipmanım var Decathlon. Ya sadece bir satış e, hatası var yani söylerken. Yani bir hata var. Şimdi ben yorum yaptım normalde Decathlon'a, kaldırdılar. Yani şimdi mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Abi sen kurmayı bilmiyorsun diyenler var. Abicim bak tekrar söylüyorum. Türkçe konuşuyorum. Kenardaki gergileri şu an takmadım. Şu an, şu an bak altını çiziyorum. Şu an takmadım. Takıyorum da yani. Sorun değil. Bakın kazıklarım var zaten benim yani yeterince. Bunları yapıyorum içerisinde kurarken. Ha mesela dediğim gibi boyum benim bir yetmiş üç. Yani böyle dikine yattığım zaman hani ayağım uçudan değiyor. Tam gerdirmedik bu arada. Hani kafamda değmiyor ama mesela şunu göz önünde bulundurun. Soğuk şuradan az bir şey bile dokunsa size etkiler yani. Şimdi şöyle diyeyim. Hani üçgen bir çadır olmasının eksileri. Zemin daha geniş oluyor. Yukarısı daralıyor. E şimdi ne kadar da olsa duvarları kenarınızda hissediyorsunuz. Yani ben mesela bunda tek çalır, tek kalırsam hatta mükemmel olur. İki kişi olabilir. Ha aileli, çoluklu, çocuklu olursam derseniz daha yüksek çadırlar var. Mesela benim tavsiyem şu. E, iki kişilik çadır istiyorsanız üç kişilik çadır bakın. üç kişilik bakıyorsanız dört kişilik bakın. dört kişilik bakıyorsanız beş kişilik bakın. Bunlar sıkışarak yani sıfıra sıfır tabut gibi yattığınız zaman o verimi veriyor yani size. Çadırların ikisinde de kazıkları takmadım. Gerdirme iplerini takmadım. Taktığım ortamda da denemişliğim var. Şimdi size sadece yan yana kurulumda nasıl gözüktüklerini bir göstereyim istedim. Bir bakalım. Bakın arkadaşlar, büyüklük farkı bu, bu şekilde. Yani büyüklük farkı şu şekilde. Açık ara e, Fresh Black olan büyük. Yani şimdi çift kişilik çadır olarak düşünürseniz de e, yani ikisi de yeterli olacaktır. Ama benim ailem üç kişi abi dersen, yani sonuçta bakın küçük değil bu. İçerisi bayağı büyük. Yani küçük bir çadır değil. Şimdi ben göz önünde bulundurursanız e, tekrar söyleyeyim, konforlu olarak iki kişi kalır. üç kişi zorlarsam mesela iki kişi, bir tane de çocuğunuzu aranıza alırsınız. üç kişi kalırsınız. E, dört, üç veya dört kişi olursanız e, tamamen sarılıp sıkışıp yatmanız lazım. Rahat edeceğinizi düşünmüyorum. Şimdi bunun ikinci tarafında da kapısı açılırsa çok güzel verim verir. Hani onu söyleyeyim. E, serinlik açısından bu gayet serin. E, bir de benim şu an yaptığım hatayı yapmayın. Bakın içinde sinek geziyor. Yani çadırınızı kurar kurmaz hemen kapalı şekilde kurun. Bu sayede böcekler içeriye girmesin. Bu çok değerli. Yani eğer ki e, böcekler içeri girdikten sonra hiçbir anlamı yok. Yani bunu ilaçlamakla falan da uğraşamazsınız. Belki de yanınızda sırt çantanızda ilaç yokturdur da.
Satın aldığım linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Dilerseniz siz de almak isterseniz örnek bakın. Hatta ayrıca cimri nokta com'dan da bakıp uygun bir siteden de alabilirsiniz ama dikkat edin, yeni uydurulmuş kamp sitelerinden almayın. Yani köklü kamp sitelerinden alın. Yani özellikle şuraya yapın falan demiyorum size. Tamam mı? Şimdi ben kendim şahsen kullanıcıyım. Yani kullanıcı yorumu olarak paylaşmak istedim bunları. Yani dediğim gibi eğer ki yağmurlu bir havada kuracaksanız, rüzgar aşırıysa buna kurun. Şu da yağmur dayanımı olacaktır. Ama özellikle birinci bakış açım benim yağmur olmayacaktır yani. Yani bunlar normalde üç mevsim çadır olarak satılıyor. Ee, yaz, ilkbahar, sonbahar ki zaten benim kafamda da oturan e, şablon bu. Eğer ki yağmur yağacaksa yağmur hava durumundan bakın gittiğiniz yere. Yağmur yağma ihtimali varsa veya çıktığınız rakım. Şimdi şöyle düşünün. Gittiğiniz ilde yağmur yağmıyor olabilir. Ama çıktığınız rakımda yağıyor olabilir. Yani ormanlar yağmuru çekiyor. Şimdi gittiğiniz ormanlık bir araziye gittinizse ya ben işte bakmıştım gittim ben burada ben bunu beklemiyordum dersiniz. Çünkü ovada yağmayan yağmur e, dağ tarafında, dağlık arazilerde veya bir vadinin işte hava geçişi olan yerlerinde yağabilir. O yüzden bunu düşünün. Ha, bu tank gibi bir çadır. Şimdi aradaki fark ne? Çubuklu ve normal kurum yaptığınız zaman e, daha sağlam oluyor. Bunlar sağlam. Şunlarınsa çekip de ayarlamış olduğunuz e, o kısımları e, zamanla ipi yıpranabilir, kilidi tutmayabilir. Yani bunları böyle şey gibi düşünmeyin. Hani bunlar A dört kağıdı gibi böyle ömürlük. Hani ömrüm boyunca gider aynı çadırı kurarım diyemezsiniz. Yani bunlar bir, bir süre sonra ya altı delinecektir, ya üstüne bir şey dökülecektir, ya bir yeri alev alacaktır. Mesela kamp ateşinin yakınındaysa üstüne ateş sıçrayabilir. Ya bunlara çok dikkat edin. Ateşin sıçrama ihtimalinin olduğu yerlere çadırınızı kurmayın. Ama gene insanın başına geliyor. Örnek söylüyorum, işte bir yanan bir odunu taşıyorlar, sıçrıyor üzerine ya da başka bir şey yapmaya çalışıyorlar. Yani hatalı şeyler de olabiliyor. Ee, yani kazalara mahal vermemek için önceden hani yapabildiğiniz kadar önlemini alırsanız siz de keyifli kamplar yaparsınız. Sormak istediklerinizi yorumlarda bahsedebilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız ve aboneliğinizle bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki maceramızda buluşmak dileğiyle hepinize iyi avlar, iyi kamplar, selamlarımla.